Hey, merhaba arkadaşlar. Ben Bilal. En iyi oyunlar ve eğlenceli içerikler sizi bekliyor. Abone olun ve oyun dünyasına dalalım.
Ben Zeynep. Kuralları sevmem, sıradanlığı da. Bu kanal tam benlik ve belki de senlik. Bu kanalda neler mi oluyor? Eğlence desen var, stil, sohbet ve bazen de çılgınlıklar oluyor. Burası bizim yaşamımız. Ve eğer sen de farklı konuşturmak istiyorsan yerin hazır. Bu kanala abone olmalısın. Çünkü bu kanal diğer sıradan kanallar gibi değil. Burası bizim yaşamımız ve artık senin de.
Selam, ben Zehra. Akıllı oyuncuların buluşma noktası. Burada sadece oyun oynamıyoruz. Strateji geliştiriyoruz, bulmacalar çözüyoruz ve başarıya giden en akıllı yolları keşfediyoruz. Zeka ve eğlence bir arada. Siz de oyunlarda hızlı ve başarılı olmak istiyorsanız kanalımıza abone olun.
Merhaba, ben Elif. Bu kanalımız hayatımızın küçük güzelliklerini ve tutkularımızı paylaştığımız özel bir yer. Burada içtenlikle, samimiyetle ve sevgiyle anılarımızı biriktiririz. Sen de bu yolculuğa bize katılırsan birlikte büyüyebilir ve hayatın en güzel anılarını paylaşabiliriz.
Abone olmayı unutmayın.